Para kazanmaktan ziyade ben insanın tutkularını paraya çevirmesi taraftarıyım.
Kesinlikle çok doğru söylüyorsun. Ya abi ha
Ama bir türlü bulamadım işte o ne tutku, nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz hiçbir bilgim yok.
valla
Aynen öyle. Ben de vallahi bulamadım hiçbir tutkum. Yani sevdiğim işi bulamadım.
Abi küçüklükten yönlendirilmiyoruz ki.
şey şu an
Özür dilerim sözünü kestim.
yok canım, ben senin sözünü kestim. Poker Suat senin yaş kaç bu arada?
27.
Ha?
27.
27.
Evet.
Hmm. Vallahi hacı sen biraz yok geç değil aslında da şöyle söyleyeyim. Sen benden de geç durumdasın öyle söyleyeyim. Ben o anlamda söyleyeyim yani şey anlama sen geç değilsin. Şunu söyleyeceğim çünkü ben 20'li yaşlarımın başına kadar bu işlerle haşır neşir olana kadar ne yeteneğim olduğunu bilmem.
Hı.
Hani hayatım elektronikle geçti ama elektronik benim tutkum değildi. Eğer bu işlerle uğraşmasaydım pederin şey hayali vardı. Balıkesir'e gidip bir tane dükkan açmak yazlık sitelerde. Dükkanı işte beraber yürüteceğiz. Sonra o gidecek işte dükkan bana kalacak falan gibi hayalleri vardı tamam mı? Benim pederin öyle hayalleri vardı. Buna evet diyen bir insandım çünkü ne yapacağımı bilmiyordum. Yani 20 yaşlarımın başına kadar ne yapacağımı bilmiyordum. İnsanlar bana yeteneğin ne bilmiyorum abi. Benim yeteneğim yok diyorum. Nasıl farkında değilim diyorum. Hani piyanoyla biraz haşır neşirim. Yani o anda çok hani piyano pahalı bir enstrüman olduğu için hayatımda hep olan bir şey değil bu arada. Yani hani bir belki o vardır diye biliyorum. Onun dışında bir yeteneğim olduğunu söyleyemiyorum insanlara. Sonra işte bu işlerle karşılaştım. Biraz kendimi geliştirdim falan. İnsanlara bir şeyler yazdım. Baktım yazılar insanların hoşuna gidiyor birader. İşte video çekmeye çalıştım. Podcastler yaptım. Baktım ki dedim ki bu benim tutkummuş. Buradan yürüdüm. Ve sonra dedim ki hani iyi ki dedim ki ben bu yola girmişim.
Ne güzel ya.
O dükkanı açmamışım. Çünkü onu yapmış olsaydım ben şu an çoktan evlenmiş, iki tane çocuk sahibi olmuştum. Ve aşırı mavi atlı, aşırı böyle hayalperest hayalleri olan, karısına işte her haftada bir işte özel sürprizler hazırlamaya çalışan, tüm parasını karısına ve çocuklarına harcayan, çocuklarıma harcarım da karısına işte karısı, karım evde otursun ben onunla işte bakarım falan kafasında bir insandım. İnsan olurdum büyük ihtimalle.
Ama şöyle de bir şey var hani yani bu kırmızı hap pickup olaylarıyla falan eğitmenlik gibi bir muhabbete yeteneğimin olduğunu keşfetmiş olabilirim ama daha önce de 3 aşağı 5 yukarı eğitimle arası olan bir insandım. Ya benim şöyle bir yeteneğim var. Ben bir şey öğrendiğim zaman çok çabuk basitleştirip anlatabiliyorum. Bu lisedeyken şeydi, lisenin başlarındayken mat bir konularını çok iyi bilip arkadaşlarımın kardeşlerine ücretsiz, bazen de ücretli olarak matematik dersi vermek. Sonra İngilizce A1 seviyesi İngilizceyi söktükten sonra A1, A2 insanlara gramer derslerinde yardım etmek falan. Bir dönem siyasetle uğraştım. Bir 5-6 sene lisede ve üniversitenin bir kısmını kaplayan süreçte yönetim kadrolarında, sivil toplum örgütlerinin yönetim kadrolarında görev yaptım. Dernek tarihi, siyasi tarihi üzerine insanlara konferanslar verdim. Ufak eğitim toplantıları falan verdim. Ama o zamanlar tam olarak tutkumu bulmadığım için bunun yeteneğim olduğunu fark etmiyordum o zamanlar. Ya da en azından bununla para kazanacağımı, hayatımı buna kuracağımı düşünmüyordum. Ama işte ne zaman bu konulara girdim? Daha sonra bu konulara girmemi sağlayan şey şuydu. Ben lisedeyken psikoloğa gidiyordum. Bende anksiyete sıkıntısı falan da vardı. Psikolog bana ve anksiyete ve işte hayata karşı umutsuzluk falan vardı bende. Doktor bana şunu söylemişti. Seni zorlayan ne varsa yap. Bu birinci dediği şey. İkincisi, senin bilmediğin bir hayat var dışarıda. Senin bilmediğin bir çevre ve bilmediğin bir hayat var. Bunun için dedi bana şey yap. Hani farklı farklı ortamlara girmeye çalış. Farklı farklı hayatları çözmeye çalış dedi bana. Ben insanları analiz etmeyi seven de bir insanım. Biliyordu psikolog bunu. Öyle bir şey söyledi bana. Ondan sonra ne yaptım? İşte kulüplere dadandım, siyasete dadandım, sivil toplum örgütlerine girdim çıktım. İnsanların hayatını öğrenmek için, kendimi geliştirmek için. Bunları denerken falan işte kişisel gelişim konularından denk gelebildim. Yani onu da yapmasaydım, eğer psikoloğa gitmeseydim, psikolog bana böyle bir şey söylemeseydi eğer, onu da yapmazdım. Hani sadece kendi çevresinde, kendi hayatında yaşayan bir insan olurdum. Üniversite kulüplerine hiç girmeden, üniversite hiçbir kızın elini tutmadan mezun olurdum büyük ihtimalle. Olayın asıl mantığı şu, hani gezmek. Yani gezmek, yani para harcamaktan bahsetmiyorum. Farklı farklı ortamlara girmek. Yani sürekli değişen işler yapmak. Mesela bu eğitim muhabbetlerinin bana en büyük faydası o mesela. Abi gidiyorum mesela İzmir'e bir hafta, 2 hafta workshop yapacağım, eğitim yapacağım muhabbetine farklı insanlarla tanışıyorum, farklı ortamlara giriyorum. İstanbul'a sürekli gidip gidip geliyorum ve tanımadığım insanların evine gidip kalıyorum. Farklı insanlarla falan tanışıyorum ve şu anda hani kişisel gelişim koçluğu dışındaki finansal kaynaklarımın birçoğunu bu şekilde sağladım.
Gezerek, dolaşarak, yeni insanlarla tanışarak, o insanlarla bilgi alışverişi yaparak farklı yapabileceğim, finans kaynakları oluşturabileceğim yönleri de fark etmemi sağladılar o insanlar. O yüzden önemli olan aslında kendini bulmak. Kendini bulmak için paraya ihtiyacın yok. Özel paraya ihtiyacın yok. Ya otostopla da gezebilirsin Türkiye'yi. Farklı otostop işte grupları falan var Facebook'ta. O insanlarla bir araya gelerek. Mesela Adana'da ben hiç bir...
Cesur olmak lazım ya.
He?
Cesur olmak lazım. Sürekli değiştirmek lazım işi gücü.
Kesinlikle.
Evet. Elimizdekileri kaybedeceğiz diye korkuyoruz mesela.
Ha?
Elimizdeki işimizi kaybedeceğiz, şunu kaybedeceğiz.
Kesinlikle.
Ama işte tutkun olmadığı zaman da ölü bir ruh gibi yaşıyorsun yani.
Ya ama
Zevk almıyorsun yaptığın işten.
tabii. Tabii çok doğru söylüyorsun. Ama şu da var abi yani. Sonuçta tutkular tutkular ama tutkuların peşinde koşarken ya yiyecek bir ekmeğin de olması gerekiyor ya. Cebinde bir şeyler olması gerekiyor. Bir kahve içecek paran olması gerekiyor. O yüzden bir süre sevmediğin işte çalışırsın, tamam mı? Ama hayatının o iş yeri olmasına gerek yok. Ben turizmde yaşarken bunu çok fazla gördüm. Adamların hayatı birader şu. Sabah işimi yapayım. Akşam da lojmanda oturayım işte. Ya gideyim kantinde okey atayım ya da lojmanda oturup dizi izleyeyim. Mesela ben Bodrum'da falan çalıştım. Marmaris'te çalıştım. Adamların hayatı lojmanla. Adamlar çarşıya gidiyor. Çarşıda yaptığı tek şey şu: alışveriş yapıp geri gelmek. Bir kafede oturmak yok, bir insanla tanışmak yok. Kendi iş arkadaşlarıyla bunu yapmak da yok. Adam sadece otel içinde yaşıyor mesela. Turizme gittiğimde onu gördüm. Ya da diğer girdiğim işlerde de öyleydi. İnsanlar tüm hayatını iş arkadaşlarıyla kurmaya çalışıyorlar. Ben genelde iş arkadaşlarımla hiçbir şekilde çevre kurmam. Dışarıda onlarla bir yere gitmem. Çünkü o benim iş arkadaşımdır. Ya onlarla sürüklenmem bir yerlere. Ha, evet adamların farklı hayatları vardır. Farklı deneyimler katma ihtimalleri vardır. Gezerim onlara, dolaşırım. Ama onun dışında iş arkadaşlarına hayat kurmak zorunda değilsin. Birçok insan mesela şey diyor hani farklı ortamı nereden bulacağım? Ben bu işlere girene kadar Adana'da sosyal ortam yok sanardım. Adana'da İngilizce geceleri düzenleniyormuş. Üniversite kulüpleri zaten çok ayrı bir ortam yaratabiliyor insanlara. Üniversite dışından her şehirde beraber toplanıp bir şeyler yapan insanlar falan var. Gezi grup kulüpleri falan. Ya bunun için paraya ihtiyacınız yok.
Çok haklısın. Mesela insanlar en yakındaki kişiye sarılıyor yani mesela en yakındaki kişi.
Mesela
Bu da bir acizlik olmuş oluyor aslında. Sürekli yeni insanlarla tanışmak zor geliyor insanlara. Hemen en
Kesinlikle konfor alanından
ben
yakındaki mesela sevgili oluyor.
çıkamıyorlar. Aha.
Evet.
Tabii canım. Abi sevgililik bir yana konfor alanından çıkamıyorlar. Adamların hayatı akrabaları, adamların hayatı mahalledeki çocukluk arkadaşları.
Ya o yüzden
Bisiklet sürerken Facebook'tan bir grup bulmuştum Abidost diye. 3-4 defa işte tura falan gittik. Köpek beslemeye falan gittik Eymir Gölü'ne.
hı hı, hı hı.
Sonra 2-3 tane arkadaş edindim. Bundan sonra şeyde değil, dernekte değil kendimiz gitmeye başladık artık yani. O şekilde.
Harikasınız abi. Harikasınız. Abi önemli olan işte şey yapmak ya. Adım atmak, anladın mı? Dışarı çıkmak, konfor alanından çıkmak. Ve diyor ki ya diyor benim diyor sohbet edecek insan yok, konuşacak hayatımda insan yok diyor. Abi bul yani ya da çevrendeki insanlara da hani gidip bir şeyler tek başına yapamıyorsan abi olur tamam. Başta konfor alanından tek başına çıkmak zordur. Çevrendeki bir arkadaşınla abi git. Bir ortama gir. Onu ortama girmek için yani kendine destek olması için yardım etmesini sağla. Girdikten sonra oradaki insanlarla konuşmaya çalış, sohbet etmeye çalış. Oradaki insanlar senin şeyin olsunlar. Yeni çevren olsunlar, yeni arkadaşların olsunlar. Ya bunun için paranızın olmasına gerek yok.
İşte ben ya.
Belediyelerin kendine özel kursları falan var böyle ücretsiz. Bunlara gidip oradaki insanlarla kaynaşılabilir. Daha önce söylemiştim bunu, aşçılığı tavsiye ederim. Orada biraz da elit insanları bulabilirsiniz. Bir ortama girersiniz, ortamdaki bir kişi sizi başka bir ortama sokar. Vesaire vesaire. Bunlar işinize gelebilir. Mesela eğer maddi durumda imkanınız varsa işten kalan vakitlerinizde hani spor salonu bir sosyal ortam oluşturabilir. Yanı sıra dans kursuna gitmek size bir sosyal ortam oluşturabilir. Yani mesela o da var. Yani adam diyor ki vaktim yok diyor işten güçten. Abi 8 saat çalışıyorsun ya. Geri kalan 16 saati 8 saat uyusan 8 saat sana kalıyor. O geri kalan 8 saatte oyun oynamak, evde arkadaşlarına boş video izlemek, bunlarla harcarsan tabii ki hiçbir zaman hayattan zevk alamazsın. İşte dediğim gibi önemli olan kendini bulabilmek. O kendini bulmak için de araştıracaksın abi. Yani.